Yanlışlıkla videoyu kapatmışım arkadaşlar. İşte. üç dakika sonra hazır olacak. Çok güzel kokmaya başladı şimdiden. Daha deminki video bu ha. Part iki diyelim buna en iyisi biz. Maalesef kapatmışım yanlışlıkla, basmayı. Hmm. O sırada da şu çikolatanın tadına bakalım. Aldığımızı biliyorsun. Hmm, çok güzel. Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar, bu arada bu videonun devamı. Daha deminki çektiğim videoyu yanlışlıkla durdurma butonu yerine kapatma butonuna basmışım. Hızlı olsun diye hızlı böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Sizi bekletmek istemiyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız bu arada benim adım Meryem. Allah aşkına bu ne biçim bir noodle oldu. Videoyu durdurayım da ondan sonra hazırlarım. Umarım bu sefer de videoyu kapatmam arkadaşlar. Noodle'ı ezdim diye esele okunuyor. Kırık kırık bir şey oldu. Bu ne? Kıtır kıtır oldu ya. Arkadaşlar akşam yemekte yemeği unuttum. O yüzden acıktım sabaha karşı. Şimdi o yüzden hızlı olmasını istiyorum. Ah oluyor. Tencere. Tencere. Tencere tava ateşe. Ay nasıl da söyleniyordu o şarkı. Çok kötü yaptım noodle'ı ya. Param da kalmadı. Neyse. Öğlene doğru bir döner yiyeceğim için karnım doyar umarım. Ah şimdi yiyeceğiz birazdan. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi durduruyorum videoyu. Şimdi sana verilen... Ay pardon arkadaşlar, şarkı söylüyordum. Videoyu açtığımı unutmuşum. Yiyebiliriz. Sadece yiyebilir miyiz? Allah'ım olmamış. <coughs> Arkadaşlar bu biraz beklesin, soğusun yani. Çok sıcak yemek istemiyorum. O sırada ben bir tatlı yiyeyim o zaman. Arkadaşlar bu bisküvinin tadı çok güzel. İsterseniz siz de seçten böyle bir bisküvi alabilirsiniz. Adı neydi? Ülker Dore. Ülker Dore. Zaten paketinde böyle bir resmi olacak. İsterseniz görmediyseniz birazcık daha göstereyim. İşte böyle bir şey. Hmm. Ay yanlış yaptım. Bu ne ya? Çok lezzetli.
Ne oluyor ya? Arkadaşlar kıpırdadık sıra videom da kıpırdıyor. Beni takip etmek zorunlu mu? Neyse. Yiyebilirim artık. Arkadaşlar benim nerede oturduğumu sorarsınız.